Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da huzurlu ve güvenli seyahatin adresi Akın Travel ve Marti Reisen şubelerini gezmeye devam ediyoruz. 10. Viyana şubesindeyiz. Rothenhofgasse 13 numaradayız. Evrim Zaimoğlu var yanımızda. Tatil paketlerimiz var. Rent-a-Car'da büyük bir indirim var. Uçak biletlerinde kampanyalar var. Ayrıntılar Evrim Zaimoğlu'nda. Evrim kardeşim, insanlar şu anda tatile gitmeye çekiniyor. Aslında otellerde, uçaklarda, yolculuklarda, seyahatlerde her türlü önlemler alınmış durumda, değil mi?
Ahmet Bey, öncelikle Akın Travel 10. Viyana şubemize hoş geldiniz. Sizin de bahsettiğiniz gibi yolcularımızın çekinceleri var. Hiç korkmasınlar. Hazırladığımız angebotlarda tüm biletler flex tarifede sınırsız değişiklik özelliği taşıyor. Yani bunun anlamı ne? Ceza ödemiyoruz hiçbir şekilde. Sadece burada fiyat farkı çıkarsa, yani bunlar da gerçekten çok yüksek rakamlar olmuyor. Yani sizi de zora sokmayacak şekilde istediğiniz gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Artı bunun yanında yine söylediğimiz gibi angebotlarımız var. İstanbul, Antalya. Bunlarda da yine testle alakalı nerede olurum, nerede olacağım diye endişeye düşmeyin. Ayağınıza kadar geliyor. Bulunduğunuz otelde aynı gün içinde sonuç almak üzere testleriniz yapılıyor.
Peki var mı şu anda güzel bir angebotlarımız otellerde?
Evet, yani şu anda bu durumdan sıkılmış olan, kendine değişik bir hafta yaşatmak isteyen, gün yaşatmak isteyen misafirlerimiz için İstanbul'da bu 11. ay ve 12. ayın ortasına kadar kapsayacak şekilde gün zorunluluğu yok. 3 gece 4 gün, 4 yıldızlı otelimiz Manesol Galata, Galata Kulesi'nin hemen karşısında, kahvaltı dahil, kişi başı fiyatımız uçuş da dahil 209 euro ve dediğimiz gibi test imkanı, direkt otelde oluyorsunuz ve aynı gün sonucu alıyorsunuz.
Antalya'da ya da Türkiye'nin sıcak bölgelerinde uygun fiyatlı otellerimiz var mı şu anda Evrim kardeşim?
Yine tabii ki yani oteller Antalya'da yine her şey dahil olmak üzere 5 yıldızlı otel 12. ay içinde bir hafta gidiş geliş kişi başı 389 Euro'dan başlayan transfer dahil angebotlarımız var. Mutlaka bize danışsınlar. Bunlardan faydalanabilirler.
Peki vatandaş Türkiye'ye gittiği zaman otelde kalmayacak, gezmek istiyor. Rentekar hizmeti de veriyoruz. Hem de inanılmaz bir fiyat görüyorum masanın üzerinde, böyle 12 euro gibi.
Evet. Bu da yeni. Bu durumda hani insanlara daha kolay her şeyi sağlayabilmek adına yeni girişimlerde bulunduk ve arabalar günlük 12 Euro'dan başlayan fiyatlarla kiralama şansımız var. Yani dediğim gibi otele bağlı kalmak durumunda değil hiçbir misafirimiz. Altında havalimanında indiği zaman arabasını alır, oteline park eder, istediği zaman çıkar.
Antalya'yı gezer veya İstanbul'a geçecekse İstanbul'da istediği yere gezebilme imkanına sahip.
Peki Evrim kardeşim, bütün tatil paketlerinde taksit devam ediyor mu hala?
Bu da tabii ki her zamanki gibi yine bizde mevcut. Aldığınız her işlem için bilet, araba, otel 12 aydan 36 aya kadar faizsiz bir şekilde ödeme olanağına sahipsiniz, imkanına sahipsiniz. Tüm bu bahsettiğimiz imkanlardan yararlanmak istiyorsanız 01 796 68 40 nolu numaralardan veya şubelerimizden ya da Facebook ve Instagram adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Hayırlı pazarlar dilerim.
Sevgili izleyicilerimiz, Evrim kardeşime çok teşekkür ediyorum. Akın Travel ve Marti Reisen birleşti biliyorsunuz. Akın Travel'dan aldığınız bileti Marti Reisen'de, Marti Reisen'den aldığınız bileti Akın Travel'da değişiklik yaptırabilirsiniz. Birlikteliğimiz Akın Travel'dan, Marti Reisen'den devam ediyor.